Rüyada altın görmek. Maddi olarak zengin olmak, istenilen şeylerin gerçekleşmesi, çevreden maddi, manevi yardım ve iyilik görüleceği bir döneme girileceği anlamına gelir. Rüyada elde edilen altın sağ elle alınırsa zenginlik, çok hayırlı haber, o anki büyük sıkıntıdan kurtulmak olarak yorumlanır. Eğer sol elle alınır ise borç, sıkıntı veya hastalık olarak yorumlanır. Rüyada altın para görmek. Rüyada altın para görmek dedikoduya işarettir. Yığılı bir şekilde altın görmekse birisiyle ilgili büyük bir sırrı öğrenmeye işarettir. Kişinin rüyada sikkeli altın görmesi ihlas, din ve ilme delalet eder. Sikkeli altın güzel çocuğa da alamettir. Rüyada bir takım sikkeli altınlar görmek defnedilmiş mala, hikmet, velayet ve şahitliğe delalet eder. Rüyada altınla karışık gümüş para görmek, duanın kabul edilmesine, ihtiyaçların görülmesine ve hastalıklardan şifa bulmaya delalettir. Rüyalarınızın hayırlı olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız.